Dinleyeceğiniz bu hikaye İslam'ın doğduğu topraklardan yaklaşık yedi bin kilometre uzaklıkta geçiyor. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen, başka türlüsü güç. bin elli beş yılında Pagan Hanedanlığından Kral Anavrathan'ın zamanında Uzak Doğu Asya'da ticaretle uğraşan Müslümanlar gemilerinde meydana gelen bir hasar sonucu batmaya başladılar. Kafileden geriye yalnızca Arap tüccarın iki oğlu kaldı. Olaydan sonra Arakan'a ulaşan bu iki oğul, İslam'ın ilk sesleri oldular bu topraklarda. İnsan, kurtulmak için gittiği yerleri de kurtarır bazen. Kral tarafından kısa sürede sevilen bu iki oğul, İslam'ın örnek temsilcileri olarak yerel halkla iyi ilişkiler kurdular. Arakan dışarıdan gelen topluluklarla İslamlaşıyordu. İran, Hint ve Arap coğrafyasında ticaret sebebiyle göç devam ediyordu. Komşu Bengal Sultanlığı'nda İslam'ın büyük kitlelere ulaşması ve bin üç yüz otuz sekiz yılında Arakan'ın Budist yönetimden Chittagong'u alması, İslam'ın daha iyi tanınmasına vesile olmuştu. Budist kral Narameikla yönetimindeki Arakan, Buruma Krallığı'yla girdiği savaşta Müslüman Bengal Sultanlığı'ndan yardım isteyecek ve saldırılardan korunacaktı. Bu tarihten itibaren Budist bir yönetime sahip olsa da Müslüman askerler ve yöneticiler Bengal Sultanlığı'nın eminliğinde Arakan'da İslam'ı en iyi şekilde yayıyorlardı. İlk camiler inşa edilmeye başlandı. bin beş yüz otuz bir yılına kadar Bengal Sultanlığı'nın himayesindeki Arakan'da farklı inançlardan yöneticiler İslam'dan etkilenip isimlerine Müslüman isimleri ekleyeceklerdi. Henüz Müslüman olmayan bu yöneticiler kelime-i şehadet damgası olan paralar da bastıracaktı.
on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllar Portekiz'le Hollanda'nın işgalleriyle geçti. İçeride Budistlerin zulmü, dışarıdaysa sömürgecilerin zulmü vardı. Arakanlılar yıllarca beklemişti özgürlüğü. Henüz mücadele için yeterli nüfusa sahip olmayan Arakanlı Müslümanlar, sayılarını Hindistan'dan gelen Müslümanlarla arttıracaktı ama İngilizlerin ve Portekizlerin zulümlerine bir de Japon işgali eklenecekti. bin dokuz yüz kırk ikide Arakan'ı işgal eden Japonlar, Arakanlı Müslümanlara hayatı adeta dar ettiler. Buna karşılık Temmuz bin dokuz yüz kırk altıda Arakanlı Müslümanlar, North Arakan Müslim Logu kurarak hukuki bir mücadeleye giriştiler. Hukuki mücadeleler fayda vermeyince Mücahidin isimli yapılanmayla askeri bir mücadeleye başlayan Arakanlılar, tarihler bin dokuz yüz yetmiş dört yılını gösterdiğinde Arakan için verilen eyalet statüsü kararıyla rahatlamışlardı. Rüya gibi bir özgürlüğü tadan Arakanlılar yalnızca bir sene sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında toplu bir Budist kıyımından kaçmak için tekrar göç edeceklerdi. Yaşadı denemez, bir müddet ölmedi sadece. Zalimlerin kanunları değil zulümleri olurdu ve kötüler kötülüklerine devam ediyordu. Myanmar devleti bin dokuz yüz seksen iki yılında çıkardığı kanunla Arakanlıları mülteci bir millet haline getirirken bir yandan da kıyımlara, tecavüzlere ve talanlara devam ediyordu. Devlet, Arakanlıların topraklarını kamulaştırıp ismi bile bilinmeyen camilerini teker teker yıkıyordu. Kıyameti beklemiyorlardı artık. Bir milyon nüfusuyla dünyada tutunmaya çalışan Arakanlılar, siyasi ve iktisadi koşullardan dolayı üç yüz bin insanını başka ülkelere çalışmaya göndererek geride kalanların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlardı. Günümüzde Arakanlılar Maungdaw ve Buthidaung şehirlerinin çevresinde yaşıyorlar. Kendilerine Rohingya ismini veren bu topluluk, evlilik, ticaret ve sosyal hayatta birçok kısıtlamayla hayatlarına devam ediyorlar. İş kolları ellerinden alınan Arakanlılar, medreselerde sosyal hayatlarını, camilerde ibadetlerini sürdürürken tarımla da geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Tarihi camilerinden Hacı İsmail Camii'nde çıkan yangını söndürürken veya Menşi Camii kapatılırken bile tutuklanan bu insanlar, uzaklarda yalnızlıklarıyla hayata tutunuyorlar.